Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kırtasiye alışveriş videomu göstereceğim. Kırtasiyeden neler aldım. Aldığım yerleri de söylemeye çalışacağım. Umarım izlersiniz. İlk olarak defterlerle başlamak istedim. Bunun sebebi ise defterlerin biraz fazla olması. Öncelikle böyle küçük bir not defter aldım. Bunu sanırım şeyden aldım. BİM'den aldım. Ve onun aynısını da bunu aldım. Bunu birine hediye edeceğim çünkü. Bunu istemişti. Ben de yanında aynısından hediye etmeye karar verdim. Küçüğünden. İçi böyle kareli. Böyle. Arkası şöyle. Böyle. Ve sırada bu var. Bunu okulda yazmak için aldım. <laughs> Çok mantıklı, zaten defter yazmak için vardır. Ve bu sefer de çizgili bir defterimiz, donatlı, bizi böyle karşılıyor. Ve yine makaronlu bir defter. Türkçe'de falan güzel gider ya da İngilizce'de. Bu da böyle çizgili bir defter. Yani bunun desenler acayip hoşuma gitmese de yani yine de tatlılar. Ve sırada son defterimiz çizgili. Bu da güzel bir şey böyle. Bu da BİM'den aldım. Defterler bitti. Defterleri kısa tuttum çünkü çok fazla defterim var. Yani şu kadar var. Çok fazla olmasa da biraz var da o yüzden bundan gösterilecek pek bir yanı yok resimleri dışında, kapakları falan dışında. O yüzden uca geçtim. Şimdi Rotring'in ucunu aldım. İkili 9,5'tu. İçinde 24 lira var. Yani aldığım 20 tane olanlar 7,5 olmuştu tanesi. Bunlar bana bayağı iyi geldi. Hem öneriliyor da iki tane alayım dedim. Ve şimdi de bir dosya. Bazı marketlere baktım, pembe rengi yoktu falan. Bak arkadaşlar, bir de burada böyle harf yazan şeyler var. Bunlar ne demek? Bunları yoruma yazarsanız sevinirim. Ve sırada favorilerimden biri olan inekli kalem. Bunu ben ilk başta uçlu kalem sanmıştım ama tükenmezmiş, sonradan bir videoda görmüştüm. Ben çok güzel. Kaliteli mi pek emin değilim ama yine de böyle desen olarak çok tatlı durduğu için aldım. Ve de şöyle bir şey aldım ama bunu belki siz alamayabilirsiniz. Çünkü Çin'den getirttim. İçini göstereyim şöyle. Evet, içi böyle. Yani Stabilo Swing Color içine koydum. Bu arada kalemliğin burasında da milyonda birsin yazıyor. Şöyle orta bölmede de böyle stabilolarımı falan koydum. Ve bu bölmeye de böyle silgi, not falan koyabilirim. Şuralarda aynı şekilde ya da para konulabilir. Fiyatı 157 liraydı.
Ve de şöyle yaldızlı parlak bir bant seti aldım. Şurada böyle kolay kesmemize yarayacak şey var. Ben bundan istiyordum. Evet, burada gördüğünüz gibi 5-6 farklı renk falan var. Sonra şöyle 6 renk Dolmar'dan aldım. Sizin orada Dolmar var mı bilmiyorum. Ben Antep'in bir ilçesinde yaşıyorum çünkü. Yani uçlarını göstereyim. Kalın değil, ince uç. Evet, ucu böyle. İyi yazıyor. Ben iyi yazanı aldım. Tanesi 4,5 liraydı. Su yeşili, mor, mavi, koyu yeşil, pembe, kahverengi, bu renkler vardı sadece. Ve son olarak fineliner kalemlerimiz var. A101'den aldım gördüğünüz gibi. Yani bunu denememiştim aslında. Eskileri bende var. Başka bir marka sanırım. İşte onu denedim. Yani uzun süre kullanmadığım için uçları bitmişti. Ben de yeni bir tane aldım şöyle. Umarım iyi etmişimdir. Video bu kadardı. Eşyalarımın hepsini soracak olursanız bu kadarlık. Yani 300-400 liralık bir masraf var maalesef. Belki de 500. Abone olup like atmayı unutmayın.